Ortak bir konu var ki o da verilen onlarca kiloya rağmen bir türlü gitmek bilmeyen son beş kilo. Peki vücuda yapışıp kalan o son beş kilodan kurtulmak için ne yapmalı? İşte uzmanından haftanın üç günü uygulanabilecek mucize diyet programı.
Kilolar veriyoruz ama son kalan kilolar en zor giden kilolardır.
Aylarca süren sıkı diyetler ve düzenli spor kısa sürede etkisini gösteriyor, fazla kilolar hızla eriyor. Ancak çoğu kişi bir türlü gitmek bilmeyen son beş kilo engeline takılıyor.
Yapılan araştırmalara göre diyet yaparken kişiler belli bir kiloda takılıp kalabiliyor. Bu durum özellikle de ideal kiloya son beş kala ortaya çıkıyor. Peki o son beş kilodan nasıl kurtulacağız? İşte bunun sırrı da beslenme düzeninde yapılacak birkaç küçük değişiklikte gizli.
Diyet yapmadan önce birey yetmiş kiloysa, diyet yaptıktan sonra altmış kiloya düştüyse ve aynı şekilde beslenmeye devam ederse aslında kilo alacaktır ya da belli kilosunu koruyacaktır.
Vücudun ihtiyacı olan bu değişim için üç günlük bir diyet listesi imdada yetişiyor.
That means that it does.
İşte ilk adım olan sabah kahvaltısı.
Hep ekmek, peynir, yumurta gibi gidiyoruz ama özellikle yoğurt ve yulafın kullanılması son beş kilo diyetinde oldukça önemli. Haftanın üç günü sabah kahvaltıda probiyotik yoğurtlar ki bağırsak sisteminin çalışmasına oldukça yardımcı oluyor. İçerisine bir ya da iki yemek kaşığı kadar yulaf ezmesi, bir tane taze meyve, e, ki özellikle kivi ya da ananasın kullanılmasını burada öneriyorum.
Diyet listesinin ikinci adımında ilk ara öğün yer alıyor.
Ara öğünde bir Türk kahvesi yine metabolizmamızı hızlandıran ya da yeşil çay, hatta günde mutlaka iki fincan kadar yeşil çay ya da mate çayı, e, diyetimizi destekleyici etki gösterecektir.
Ve sıra geldi öğle yemeğine. Omega üç ihtiyacını karşılamak için tercih mutlaka balıktan yana olmalı.
Izgara bir balık ya da ton balığı da tercih edilebilir. Yanında büyük bir salata ile birlikte ama salatadaki yağ kontrolünü iyi yapmak lazım.
Listenin dördüncü adımında yine bir ara öğün var. Bu öğünler kesinlikle ihmal edilmemeli.
Öğleden sonraki ara öğün sihirli beş aslında. Mutlaka onda, e, bir öğün yapılmasını öneriyorum. Orada da şöyle yapılabilir. Yine az yağlı ya da laktozsuz bir sütle birlikte bir tane taze meyve ya da yanında on tane fındık badem tercih edilebilir.
Listenin son aşamasında akşam yemeği yer alıyor. Birinci gün uygulanan menü geriye kalan iki gün değiştiriliyor.
Bir gününde mutlaka iki tane yumurtayı ya haşlanmış salatayla birlikte ya da, e, omlet menemen yaparak yanına bir dilim de ekmek ekleyerek tüketebilirsiniz. Diğer geri kalan iki günde de yine protein ağırlıklı olacak şekilde ızgara ve salata şeklinde planlandığında aslında metabolizmamız hem hızlanmış hem de bu üç günlük diyeti yaparak, e, aslında istediğimiz kiloya, hedefimize ulaşacak oluruz.
Son beş kilo diyeti haftanın üç günü iki hafta süreyle uygulanabilir. Ancak yaşadığınız bir sağlık problemi varsa mutlaka bir uzman görüşüne başvurulmalı.